Evet arkadaşlar, bugün YouTube Türkiye Shorts'larda en az bir kez de olsa gördüğünüz bir şey göstereceğim size. Trendyol'da satılıyor bu arada. Almak isteyenler alabilir. Ne aldım? Ne aldım? Torpil. Aa. Hatta durun şöyle içinden bir tane alıp göstereyim. Bakın. Torpil aldım. Yarın babamla videosu yayında. Abone olduysanız ve bildirimleri açtıysanız yarın video yayında. Delelim. Şöyle bir şey. Neyse. Yarın video yayında. Takip etmeyi takip etmeyi ve e, takip etmeyi ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şşş.